Aa vallahi kaçıyorlar lan bizden. Nereden bizden kaçıyorlar lan?
Abi tabi kaçacaklar. Tabi kaçacaklar.
Rise önden gidiyor, pompalısını çekti. Korkun.
Hayır, hayır.
Sakin, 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 sakin.
Hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Düşürdük onu. Aldın onu.
Bravo! Bravo çocuklar!
Helal oğlum, helal oğlum.
Kaldırırsın, kaldırırsın, kaldırırsın.
Helal oğlum.
Hepsini kaldırırsın. Hepsini kaldırırsın.
Hepsi kalktı, hepsi kalktı, hepsi kalktı.
<laughs> Vura vura. Vura vura geliyor.
Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat.
Nova aman aman, Nova'ya dikkat. Nova'ya dikkat. Geldiler fırsatçı pezevenkler geldiler. Sakin ol Kalsi.
Aman, aman.
Oynayın abi. Oynayın. Bravo bravo.
Vurduk onu, aldık onu.
Al araya al araya al araya al araya al araya.
Aldık onu. Al araya al. Hadi oğlum, win, win, win.
on beş kill. Aman aman.
Bizden biri öldü. Yapma, yapma.
Sıkıntı yok.
Hiç problem değil ya.
Sıkıntı yok, Hamsi hayatta.
Hiç problem değil. Hiçbir problemimiz yok. Tamam, tamam.
Gitti. Bitti.
Allah!
Bitti. Bitti bu iş, bitti.
Allah! Barış abi!
Bitti bu iş, şampiyon.
Barış abi!
Türkler şampiyon.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Bitti bu iş. Bu iş bitti. Sıkıntı yok, helal olsun.
Hiç problem yok.
Helal olsun.
Alana verdik ligi, alana verdik.
Bravo.
Bravo.
Bitti bu iş. Şampiyon Türkler.
Yes be!
Bırakın maçı, şampiyon Türkler.
Yes! Yes!
İşte bu be. Sonunda be.
Yes be!
Helal olsun lan size.
Diyeceğiz. Biz o oyunu kurmak isteyeceğiz. Hamsici, Kalse onlar da geldi. Bu yolu gelirken çok fazla hasar almamamız bizim için çok ciddi bir avantaj oldu. S T oyuncuları yolun ortasında yatıyor. Onlara doğru da döndü Hamsici. Schweppes görmediğimiz tarafta Memory bombasıyla birlikte düşünüyor. Şimdi operasyon başlıyor.
S T'lerin yaşaması çok enteresan değil mi hala?
Şimdi operasyon başlıyor. H'in üzerine doğru. Dört tane aslan gidiyor. Dört tane aslan gidiyor. Evin içerisindeyiz. Ellerimizde bombalar. Godless Reis'i yere çekmeyi başardı. Durumu hala toparlayabiliriz. Yol Kalse'yi düşürüyor olacak.
Alex'e düştü.
Hamsi'den güzel bir atak var.
Şey olmaz ya.
Zio'nu yere çekmeyi başardı o da.
Gadis geliyor arkadan, duydu konu
Silas da Alex'i
Güzel güzel
da.
düşürmeyi başardı.
güzel.
Onlara da bir darbe geliyor. S iki G durdurulamıyor. on beş skor.
Aa, S T'ye gitmiş.
Aman Allah'ım.
Tamam da.
Allah'ım şükürler olsun sana.
Bitti zaten.
Bu nasıl bir final? Bu nasıl bir final?
Kanka ne yapıyorsun? O bombayı
İnanılmaz.
Bu nasıl bir final?
atsan ne olacak? Bitti maç, bitti.
Hala dört kişi ayaktayız.
Final bitti anasını satayım.
Burada bu galibiyeti istiyoruz. Yüksek skor puanını bırakın. on beş tane skor aldı bu takım ve almaya da devam ediyoruz.
Order'ı da yere çektik. Hamsici ve Reis ikilisi şu anda hayattaki ikilimiz. Diğer iki oyuncumuz yerde. Nova oyuncuları şu anda Paravoy ve Jimmy S iki G oyuncularının yanına doğru geliyor. Reis'in canı az. Daha ne yapsın bu çocuk? Daha ne yapsın bu çocuk? Paraboy Reis'i yakaladı bombasıyla birlikte Hamsici artık tek başına. Kalse skorunun garantisi gitti.
Sencer. Hala bir nefes alamadık.
Hamsici tek başına. Hamsici tek başına.
Hala bir nefes alamadık. Hamsici senin de dediğin gibi tek başına ama fark eder mi?
Şimdi Nova'ya bir ve üç. Şimdi Nova'ya bir ve üç.
Fark etmez. Şu andan itibaren ben olsam kendimi öldürürüm.
Fark eder mi?
Çekerim el bombasını, kutlamaya başlarım.
Luke Tekbit'i düşürmeyi başardı. Beautiful Stone. Herkes birbirine giriyor.
Hiç fark etmez.
Kim kimi vurursa vursun. Kim kimi vurursa vursun.
Kim, kim vurursa vursun bu saatten sonra hiç önemi yok. S iki G dünya şampiyonu oldu.
Hamsici keşke kendine bomba çekse şu an ama biliyor olması lazım garantilediğini.
Daha da fazla bir şey istemiyoruz. Sencer, bazı hikayeler vardı. Ben onlardan bahsetmeye başlayacağım.
Biliyorlardır abi ya. Bilmeme imkanı yok ki.
Yani Reis'le Silas iki bin yirmi Dünya Şampiyonası'ndan sonra ayrı kaldılar.
Daha iyi bir sonuç istiyor galiba.
Bu senenin ikinci yarısında birbirlerini tekrar buldular ve yarım kalan hikayeyi bir kez daha yanlarında Hamsici ve Kalse ile beraber yazmaya başladılar.
Çek lan bombayı kendine. Evet, kendini alana bıraktı. Helal olsun.
Fark etmiyor, fark etmiyor.
İşte böyle.
Bu takım buraya şampiyonluk için geldi ve geçen sene dördüncü olduktan sonra buraya geliyorlar.
Fena. Evet, biliyorlar.
Dünya şampiyonu!
İşte ekranlarda şampiyon S iki G!
Oğlum maç devam ediyordu, maçı kesti lan. <laughs> Çünkü harbiden gerek yok oynanmasına yani, netleşti zaten.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. İnanılmaz bir başarı.
İnanılmaz.
Ya oğlum o izletme şunu, bitti bitti.
Türkiye e-spor tarihinde bu zamana kadar alınmış en yüksek ödül, en yüksek başarı.
Çocuklara göster ya.
Bundan daha büyüğü yok. P U B G Mobile'da S iki G bize bu duyguları yaşatıyor. Hepinizin eli...
Şu an tepelere doğru, A X'in üzerine doğru biz o oyunu kurmak isteyeceğiz.
Garantilediler ya ondan.
Biz o oyunu kurmak isteyeceğiz.
<laughs>
Hamsici, Kalse onlar da geldi.
Fantezi yapıyorlar artık.
Bu yolu gelirken çok fazla hasar almamamız bizim için çok ciddi bir avantaj oldu.
Bırak da yapsınlar anasını satayım. O kadar şey yaptılar.
S T oyuncuları yolun ortasında yatıyor.
Lan oğlum şurayı yıkın şu binayı ya.
Order'da.
Bombalayın anasını satayım. Neyi bekliyorsunuz ya?
Şiveps görmediğimiz tarafta Memory bombasıyla birlikte düşünüyor. Şimdi operasyon başlıyor.
Aslanlar diyor.
Bas bas bas.
Şimdi operasyon başlıyor.
Kafalarına bas.
A X'in üzerine doğru. Dört tane aslan gidiyor.
Ha, aynen öyle.
Dört tane aslan gidiyor.
Helal lan.
Evin içerisindeyiz. Ellerimizde bombalar Godless.
La yapmayın işte anasını satayım.
Reis yere çekmeyi başardı.
Dur.
Durumu hala toparlayabiliriz.
S T elendi.
Zuyol
Bitti.
Ya ya bizimkiler
kalsini olacak.
Alex'e
şampiyon zaten.
Hamsi'den güzel bir atak var.
düştü.
Zuyol'u yere çekmeyi başardı o da.
Gaddes geliyor arkadan, duydu burada.
Helal lan.
Kalsi başardı.
Helal lan.
Onlara da bir darbe geliyor. S iki G durdurulamıyor.
Kendi bombalarını ölüyor bizimkiler ha.
on beş skor.
on beş kill.
Aman
Şimdi bir daha rush
Nova geldi.
Allah'ım.
atacaklar bak.
Allah'ım şükürler olsun sana.
Lan çıkmamız zor ama zaten şampiyonuz.
Bu nasıl bir final? Bu nasıl bir final?
Çok iyiydi ya.
İnanılmaz.
Bu nasıl bir final?
Hala dört kişi ayaktayız.
Gösteriye çıktılar orada ya.
Şov yapmaya geldik.
Burada bu galibiyeti istiyoruz.
Şov yapmaya geldiler sonra orada artık.
Yüksek skor puanını bırakın. on beş tane skor aldı bu takım ve almaya da devam ediyoruz.
Vuramadım mı onu Hamsi? Aa.
Order'ı da yere çektik.
Kafa geliyor.
Hamsici ve Reis ikilisi şu anda hayattaki ikilimiz. Diğer iki oyuncumuz yerde. Nova oyuncuları şu anda Paravoy ve Jimmy S iki G oyuncularının yanına doğru geliyor. Reis'in canı az. Daha ne yapsın bu çocuk?
Ama Nova buradan
Daha ne yapsın bu çocuk? Paraboy Reis'i yakaladı bombasıyla birlikte. Hamsici artık tek başına.
Nova'nın işine yarıyor bu fight. Kill alıyor. Yani bize bir
Sencer.
Kalse skorunun garantisi gitti.
zararı yok zaten, vursunlar
Hamsici
Hala bir nefes
ama
tek başına.
alamadık.
Hamsici tek başına.
Hala bir nefes alamadık. Hamsici senin de dediğin gibi tek başına ama
şey yani Nova
Şimdi Nova'ya bir ve üç.
fark eder
da bayağı
Şimdi Nova'ya bir ve
mi?
sıralama alacak.
üç.
Fark eder mi?
Ya ya kanka bırak yatma Hamsici, yakışmıyor. Dans et lan o zaman, dans ederim şurada ya.
Değil mi abi?
Ben şurada dans et anasını satayım.
Şurada açıkta dans ettiler kendisi.
Aç yürekle çık dans et anasını satayım ya.
Başardı. Beautiful Slot. Herkes birbirine giriyor.
Hiç fark etmez.
Kim kimi vurursa vursun. Kim kimi vurursa vursun.
Kim, kim vurursa vursun bu saatten sonra hiç önemi yok. S iki G dünya şampiyonu oldu.
Baksana Nova full kill kovalıyor full.
Daha da fazla bir şey istemiyoruz.
Ama artık bittiğini biliyor ya abi.
Sencer, bazı hikayeler vardı.
Aha.
Ben onlardan bahsetmeye başlayacağım. Yani Reis'le Sylas iki bin yirmi Dünya Şampiyonası'ndan sonra ayrı kaldılar. Bu senenin ikinci yarısında birbirlerini tekrar buldular ve yarım kalan hikayeyi bir kez daha yanlarında Hamsici ve Kalse'yle beraber yazmaya
Helal evlat ya, helal. Allah'a sağlık kendine bilerek.
Üçüncü oldular.
başladılar.
Eline koluna sağlık ya.
Fark etmiyor, fark etmiyor. Bu takım buraya şampiyonluk için geldi ve geçen sene dördüncü olduktan sonra buraya geliyorlar.
Ben Nova nereye geleceğim? Şampiyon S iki G ellerine koluna sağlık gerçekten ya.
Dünya şampiyonu.
Bak finali bile göstermediler, gördün değil mi?
İşte şampiyon S iki G!
Vay anasını satayım be. Çok iyi olmadı mı lan?
Helal olsun ya.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. İnanılmaz bir başarı.
Vallahi şükür ya.
İnanılmaz. Türkiye
Bombasına bombasını gönderecek.
Karavana yavrum hadi yallah.
Bombadan istediği sonucu çıkarttı.
Kalsı can bas, kalsı can bas, kalsı can bas. Aynı yerde basma.
Kurmak isteyeceğiz.
Hadi oğlum.
Bu motivasyonla var ya, bizi bile vururlar gelip.
Biz o oyunu kurmak isteyeceğiz.
Al o canını.
Hamsici, Kalse, onlar da geldi.
Aslanımın gelişine bak.
Yürüyemiyorlar ya, yürüyemiyorlar ya.
Çok fazla hasar almamamız bizim için çok ciddi avantaj oldu.
Hamsi de biliyor orada S S T olduğunu.
S T oyuncuları yolun ortasında yatıyor.
Barış abi
Onlara doğru döndü Hamsici.
Alt ol.
Şiveps görmedi.
Hadi, hadi, hadi oğlum hadi.
Şimdi operasyon başlıyor.
Hadi operasyon.
Doğru. Dört tane aslan gidiyor.
Hadi. Hadi.
Dört tane aslan gidiyor. Evin içerisindeyiz.
Helal lan lan.
Ellerimizde bombalar Godless Reis yere çekmeyi başardı.
Helal, helal lan, yapıştırın lan.
Durumu hala toparlayabiliriz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yol olacak.
S T elendi.
Alex'e düştü.
Hamsi'den güzel bir atak var.
Hayır daha değil.
Zuyol'u yere çekmeyi başardı o da.
Elenmedi, hayır hayır elenmedi daha.
Gaddes geliyor arkadan, duydu
Elenmedi daha.
Çok güzel.
burada.
Başardı. Onlara da bir darbe geliyor. S durdurulamıyor.
Sayas.
Şampiyon, şampiyon.
on beş skor. Aman Allah'ım.
on beş skor.
Allah'ım şükürler olsun sana.
S G yakın, yakışır bir kapanış.
Bu nasıl bir final? Bu nasıl bir final?
Biat edeceksin para boy.
İnanılmaz.
Bu nasıl bir final?
Geri bas lan, geri bas.
Al para boyu al, senin olsun, senin olsun bak.
Hala dört kişi ayaktayız. Burada bu galibiyeti
Senin olsun maç, senin olsun maç. Umurumuzda değil. Şampiyona biat. Vallahi onu da vuruyorlar. Onu da vurdular.
Orada yere çektik. Hamsici ve ikilisi şu anda hayattaki ikilimiz. İçeride. Nova oyuncuları şu anda Paraboy ve Jimmy.
S olduğunu biliyorlar abi
Doğru geliyor Reis'in canı az. Daha ne yapsın bu çocuk? Daha ne yapsın bu çocuk? Paraboy Reis'i yakaladı bombasıyla.
Ya hadi Allah aşkına vurun ya. Bitirelim artık.
Yok mu? Cana bir
Kupa geldi ya. Hala bir nefes alamadı.
Hamsi, Hamsi.
Hala bir nefes alamadı. Tek başına Fark eder mi?
Büyüksün çocuk. Herkes de benzetiyoruz.
Fark eder mi?
Hamsi attın mı bir beşle bir de?
Sizdesiniz ya.
Orayı da al, kapatıp gidelim hadi.
Vur fight vur.
P U B G bırakacağım oraya da zaten.
Herkes
Allah aşkına aslan.
Hiç fark etmez.
Saldılar, saldılar. Hamsi'yi saldılar, Hamsi'yi saldılar. Hamsi'yi saldılar.
S iki Dünya şampiyonu oldu. Daha da fazla bir şey istemiyoruz. Sencer, bazı hikayeler vardı. Ben onlardan bahsetmeye başlayacağım.
Hayır ya, zorlama
Yani Reis'le Sylas iki bin yirmi Dünya Şampiyonası'ndan sonra ayrı kaldılar. Bu senenin ikinci yarısında birbirlerini tekrar buldular ve yarım kalan hikayeyi bir kez daha yaptılar. Hamsici ve Kase ile beraber yazmaya başladılar. Fark etmiyor, fark etmiyor. Bu takım buraya şampiyonluk için geldi ve geçen sene dördüncü olduktan sonra buraya geliyorlar. Dünya şampiyonu.
Kazıya kazıya hak ettiler.
Nasıl bir duygudur var ya.
Alın lan.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. İnanılmaz bir başarı.
İnanılmaz. Türkiye e-spor tarihinde bu zamana kadar alınmış en yüksek ödül, en yüksek başarı. Bundan daha büyüğü yok. P U B G Mobile'da S iki G bize bu duyguları yaşatıyor. Hepinizin ellerine kollarına sağlık çocuklar. Hepiniz bizler için artık birer şampiyonsunuz ve gerçekten kupası olan bir şampiyonsunuz.
Tuttu totem. Babam totemi tuttu abi.
Bütün dünya içinde.
Yaptı.
Yakın oğlum. Turnuvada adeta eğlendik abi.
Şükürler olsun bu takımda emeği geçen herkesin eline
Elolarında dans ettik.
Elolarında
Oyuncularımıza, aslanlarımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Koç ekibi,
Koç ekibi, analiz ekibi, takım sahibi, takımda en ufak emeği geçen herkese binlerce kez teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve maç bitti. Ve maç bitti ve ekranda dört tane aslan var, aslan.
Aslanlar.
Biz o oyunu kurmak isteyeceğiz. Biz o oyunu kurmak isteyeceğiz. Hamsici, Kase onlar da geldi.
Ay çok tehlikeli.
S T çok açız ya. Ama çok info veriyoruz ateşe, direkt bomba gelebilir.
O yüzden sim.
Of oraya bir bomba hepsi
beraberler, çok yakınlar.
Çok basın oğlum hadi. Hadi oğlum al orayı.
hadi lan.
Şimdi operasyon başlıyor X'in üzerine doğru. Dört tane aslan gidiyor.
Hadi lan.
Dört tane aslan gidiyor.
Hadi oğlum.
Evin içerisinde ellerimizde bombalar yaptı. Sırayı yere çekmeyi başardı.
Ah. Alamadık ya. Olsun.
Belli olmaz.
Güzel.
Belli olmaz.
Arkanda lan.
Helal olsun.
Helal olsun. Helal olsun lan size.
Helal olsun size ya. S T de
Bitti bitti.
Helal olsun lan size.
on beş skorla alev aldı. Bu nereden geliyor ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Dur Ordur bir mutlu oluyoruz amına koyayım bir dur.
Hakikaten ya.
Üf iyi attı lan.
dört kişi ayaktayız. Burada bu galibiyeti
Şunu vursanıza ya.
Al şunu ya.
Yüksek skor puanını bırakın. on beş tane skor aldı bu takım ve almaya da
Hadi.
Yaptı.
devam ediyoruz.
Helal.
Order'ı yere çektik.
Hadi kaldır be.
Var mı push başka? Push yok başka.
Yok yok.
Yok yok tek o.
Geldi
Geliyor, geliyor.
Aman.
Geldiler.
Çok low'uz ya. İki tane nak var.
Reis'in canı hiç yok.
Daha ne yapsın bu çocuk? Daha ne yapsın bu çocuk? Bana boy Reis'i yakaladı bombasıyla birlikte Hamsi artık tek başına. Sadece skorunun garantisi gitti.
Hala bir nefes alamadık. Hala bir nefes alamadık.
Yapma. Yapma yapma.
Tek başına ama
Ulan buna win yakışırdı be.
Vallahi yakışırdı ya.
fark eder mi?
Baba hamsici tehlikeli hiç belli olmaz.
Evet.
Kiti yok ya çocuğun. Bir tane varmış. Bunlar birbirine çok hasar verse.
Düşürmeyi başardı. Beautiful Stone.
Güzel güzel bir takım daha gitti.
Güzel bir takım daha gitti.
Hiç fark etmez.
Hadi lan.
Baba şu an hiçbir şeyin önemi yok. Şampiyon let's go.
Evet.
Oğlum bak Nova Vampire vursa o arkadan Hamsici Nova'yı vursa.
Ben onlardan bahsettim.
Aa gördü.
Be.
Ya bir git abi.
Yer, yerini biliyorlar.
iki bin yirmi Dünya Şampiyonası'ndan sonra ayrı kaldılar. Bu senenin ikinci yarısında
Vampire bir şey yap lan Vampire yapıyor.
yarım kalan hikayeyi
Aha be helal olsun.
Tamam helal olsun.
Dünya şampiyonu S iki G. Tebrik ederiz.
Fark etmiyor.
Sesimi kapatsana.
Buraya şampiyonluk geçen sene
S iki G kalpleri alalım.
As bayrakları.
Bak bak çocuklarım.
Helal lan size.
Helal lan size.
Ağlama lan kıyamam.
Helal lan size.
Helal be.
Ağlıyor bak ya.
Kıyamam sana be.
Size helal olsun. Valla arkadaşlar iyisiyle kötüsüyle bir dünya şampiyonasının sonuna geldik. Çok şükür ki bir Türk takımı kazandı. S iki G'yi canı gönülden çok büyük mutlulukla tebrik ederiz. Başından beri destekliyorduk zaten. Ee, seneye de Türkiye'de olacak. İnşallah yine Türk takımlarından biri kazanır. Bizim için biraz şanssız bir turnuvaydı. Ee, ama hatalardan da çok fazla ders çıkaracağımıza emin olabilirsiniz. İnşallah bizim için de sonraki turnuvalar çok çok daha iyi geçecektir. Benim de moralim bozuk kaybettiğimiz için, on dördüncü olduğumuz için ama e, dünyanın en iyi on dördüncü takımı olduk bu sene. İlk senemizde kadroyla beraber on dördüncü olduk. İnşallah önümüzdeki sene çok çok daha iyi yerlerde oluruz. Yani e, ilk dünya şampiyonasına katılıp on dördüncülüğe kadar çıkmak da çok büyük bir şeydi. Çok daha iyi yerleri de hak ediyorduk. E, ama Allah'a şükür S iki G kazandı. Çok mutluyuz.